Almeda'nın birinci çıkacağı da hesaplanmış ama yanlış hesaplanmış bir şekilde.
Evet, evet.
Almeda'da kafa kolu alınıp tamamen bir stratejiyle bu arkadaşların üzerine baskı uygulanmaya çalışılıyor. Şimdi bu arkadaşlara bakalım. Pınar bence kötü bir yarışmacı değil Survivor'da. Her zaman olması gereken, sonuna kadar gitmesi gereken bir yarışmacı. Tuğba'ya bakıyorum. Atlet, milli bir atlet. Her zaman performansı belli bir noktaya gelecek, kendini gösterebilecek, biat etmeyecek bir kadın. Güçlü bir kadın, güçlü bir kadın imajı veriyor bize yani. Ondan sonra bir de Senem'i görüyorum. Senem'in performansıyla ilgili hiçbir şey söyleyemem. Ama Senem genel bakış açısı itibariyle o adayı yakmaya girmiş. Yani hani ne olduğunun önemi yok. Hani yansın ada da hani kim kime dumduma olsun misali. Ha burada şimdi bir görüntü izledik. Sevgili Hanzade istemişti. Benim de dikkatimi çekti. Dilşah. Yani abi bu işin kıdemi şusu busu yok. Yani bence mesela herhangi bir insan herhangi bir insana davranmaması gereken şekilde davranıyor Ayşe. Yani hani öyle bir noktada ki bacaklar uzanmış. E sen şey gel hadi benim bacakları ovala falan filan. Yani bu hani ancak kırk yıllık samimiyet sonrasında hani bir ev ortamında falan böyle hani başkalarının olduğu yerde de değil yani. Hani seni bir kameranın çektiğini biliyorsun mesela bir kamera var senin üstünde yani o sırada. Hani bence burada kelimeler çok şey ifade ediyor bence bu diyaloglar. Yani Dilşah bu saatten sonra ben Survivor'da varım demesin. Hani Semih diyor ya elendi. Bence elendi. Bence Dilşah elendi. Yani Dilşah'ın varlığı bu saatten sonra nereye kadar gidebilir ki bu Survivor'da? Bana çok ilginç geliyor. Bu arada tabii ki Ayşe'nin bir de ihanet kısmı var. Pınar'la ilgili söylediği. E, ihanet derken dünkü oyuna en az beş yarışmacı çıkmadı ya. Doktor raporuyla çıkmadı kimisi, kimisi ah. E sen de omzum ağrıyor dedin. E ben ona hiç inanmadım. İnanmadım yani. Hani omzunun ağrıdığına inanmadım. Ha, o anda sevgi potaya girecekti. Hani siz beraber bir ekiptiniz. Hani sevgi candı ciğerdi falan. Hiç kimse can ciğer değil. O sırada sizin çıkarlarınız bu doğrultu olduğu için e, bilmiyorum yani arkasını da göremediğim için bu hikayenin öncesinde Pınar inanılmaz şeyler yapmışsa bir şey söyleyemem ama benim gördüğüm bu en azından yani.
Var. Arkası çok güzel.